Selamünaleyküm İbo.
Aleykümselam kız. Sen ne yapıyorsun burada? Ziyarete mi geldin?
He he, seni ziyarete geldim.
İyi yaptın.
Bugün ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kolaysa başına gelsin. Ne yapıyorum? Gene ince ince böyle etleri doğruyor. Ömer benden et istedi.
Yine et aldın değil mi?
Aynen baba dedi bana dedi gene yaptığın etler yemekten yapar mısın?
Okey.
Bunları kavuruyorum ya böyle ince ince. Ben de olur dedim. Ne yapacaksın? Evlat işte kıramıyorsun.
Tabii ki. Ama o senin yaptığın İbo et kavurma değil.
E kavuracağız bunu.
İskender.
Ha, tamam onu sonradan canım.
Hayır ama o İskender'in bir adı, namı, şanı, ünü var.
Tamam. Ömer istedi daha doğrusu o yüzden.
Değil mi?
Aynen. Bunu da baharatlayacağız. Bir günde baharatın içinde kalacak. Sosunu iyice emsin diye.
Ha sen bugün yapıyorsun, yarın mı pişireceğiz?
Aynen. Bugün marine edeceğim. Yarın pişecek.
İyi hadi bakalım. Bereketli olsun, şifalı olsun.
Hadi bakalım. Hadi hadi. Şimdi sen onu bırak da giy eldivenleri gel yardıma.
Ben de mi yapayım?
Ben kaç saatte doğrarım lan bu kadar et yoksa.
Oğlum benim işim var.
İyi hadi o zaman sen git işini yap.
Ben evleri toparlayacağım.
Tamam.
Biraz şu et hakkında bilgi alabilir miyim?
Tabii bu et
Değerli takipçilerimiz soruyor. Bu ne eti? Sert kalmıyor mu pişirince?
Nein, marine ettiğim için zaten yumuşuyor. Etin kendisi de yumuşak zaten.
Hı hı.
Dana kullanıyorum. Çocuklar kuzu yemiyor maalesef.
Evet.
Maalesef. Halbuki içine bunun biraz kuzu olsa güzel olur.
Hı hı.
Hem biraz yağlı olur hem tat bakımından.
Koku bakımından.
İşte çocuklar da işte o koku olduğu için koyun kuzu kokusu var diye birazcık ette onu yemiyorlar maalesef.
Evet. Evet İbo.
Kendi aromasını var diye.
Haklısın.
Sen ne yapıyorsun onu anlat ya.
İbo senin boyun o kadar uzun ki kamerayı ta yukarı tutuyorum ya.
Benim boyum uzun değil.
Maşallah ben mi kısayım?
Heh, işte öyle diyeceksin. <laughs>
Vallahi kamera şu an var ya kolum direkt yukarıda.
Boyum uzun değil. 1.78 benim boyum da. Boyum uzun değil.
Demek ben kısayım.
Aynen.
Ben 1.60'ım, fazla kısa da değil yani benim boyum.
E tamam. Yeter.
Aynen. Böyle uzun kesmenin bir avantajı, bir nedeni var mı?
Ya zaten eti incecik böyle kestiğin zaman,
Ya niye yukarı kaldırıyorsun?
kızarttığın zaman zaten et kendisini çekiyor. Bir de ince olduğu için
İbo bir daha eti göstersene.
belim ağrıdı, çok konuştu.
Tam da yukarı kaldırma. Zaten kamerayı kaldırıyorum yukarı çekemiyorum öyle.
Uzun uzun yaprak döner gibi olsun diye düşündüm.
Güzel oluyor ama.
İnce hem çabuk pişiyor.
Evet.
Sertliği de zaten o yüzden kalmıyor ya ince diye.
Kaynatacak mısın?
Nine. Direkt tavaya.
Ha önden hiç kaynatma, haşlama yapmayacaksın.
Yok. Direkt kızgın yağ.
Hmm.
Zaten incecik.
Bak yine kaldır. Ha? Tamam, öyle yeterli.
İncecik. O yüzden sert de olmuyor et yani. İnce olduğu için.
Evet. Peki bizimle paylaşacak mısın bu İskender'i? Adına mı şan etmiş
Ne paylaşacağım mesela? Nasıl? Ha, pişirirken olur.
pişirirken?
Yerken olmaz.
Evet.
Ama pişirirken paylaşırız. O ayrı konu. Marine ederken paylaşabiliriz.
Tamam. Hı hı. Neler koyacaksın?
Tabii.
Eti nasıl soslayacaksın?
Zaten dün kasaba dediydim, ince ince doğra dedim abiye. O da doğradı da adamın tabi o kadar vakti yok.
Hı hı.
Daha da ince yapsın diye.
Evet. Ben bu tarafa geçtim. Ne kadar yukarı kaldırdım kamerayı bak.
Benim suçum değil kardeşim. Her şeyi bana suç vermeyin.
İbo bunlar ne ya? Çok güzel gözüküyorlar maşallah.
Ha, onu yan komşu yaptı bize.
Ya yan komşu.
Sağ olsun.
Arkadaşlar evet, bu yoğurdu ben sizin dediğiniz gibi yaptım.
Yoğurt mayalamış.
Hatta kapakları hala şurada. Kapaklarını örtmedim. Bunları dün akşam mayaladım. Şöyle bakın, hiç suyu yok. Kapaklı. Önceden ben kapakları açık, kapağını kapatıp mayalıyordum.
Evet.
Ama yorumlarda bana denildi ki üzerine bir temiz peçete ört. Hiç kapak falan koyma Emine denildi. Cidden böyle denedim arkadaşlar ve suyu yok. Diğer yoğurtlarımda da su yoktu. Ama yine de her kavanozda yarım çay bardağı kadar yoğurt suyu oluyordu. Ama bu sefer hiç yok. Taş gibi yoğurdum oldu. Şimdi biraz daha soğusunlar. Ben bunları buzdolabına koyacağım. Gerçi dışarıda havamız soğuk. Bilmiyorum, belki de balkona koyarım.
Soğuk ya.
Belli olmaz. Değil mi bu?
Balkona olur.
Belki balkon.
Ama dona çekerse çatlar.
Yok, bir şey olmaz.
Olmaz ya.
Ya da evde muhafaza ederim ya.
Aynen, balkona koysan da bir şey olmaz.
Çünkü buzdolabına da koyamıyorum. Buzdolabı küçük ya.
Dışarı koysan da olur.
Hı hı, yer tutuyor buzdolabında.
Sar battaniyeyi, onlar üşümesin.
Aynen. Neyse hadi sen bunları yap. Eti sonra marine ederken tekrar ben geleyim yanına. Burada da arkadaşlar ben neden et doğramıyorum?
Ha.
Ocağımı sildim, temizledim. Şurada sabah patates kızarttım. Ay, yağım burada.
Savaş alanı diyor.
Hı?
Savaş alanı.
Evet. Arkadaşlar esasında fritöz tencerem var. Ama şimdi yıkayacağım onu. Fritöz tenceremin içi çok geniş ve 1 litre yağdan şu kenarları çıkmıyor arkadaşlar. Orası yandı. Kızdı yani. Ha, kir değil yani.
Yasin çok alıyor ya.
Arkadaşlar garanti 1,5 litre yağ koymam lazım ki istenilen seviyeye gelsin. Ben içinin telini de kullanmıyorum. Telini attım çünkü patatesler yere değmiyor.
Yağım da zefil oluyor. 2-3 kere patates kızartamıyorum. Çünkü zehirliyor. İyi değil kullanılmış yağ.
Aynen.
Ben de şu tencereyi kızartma tenceresi olarak kullanacağım. Bunun içine yarım litre yağ koydum ve bakın hala duruyor. Bunu gerekirse bir şeyde yemeklere ufak ufak koyup değerlendiririm yine. Şimdi şu tenceremi yıkayacağım. O yüzden İbo'ya yardım edemiyorum.
Vallahi etsen iyi olur, belim ağrıyor.
<sighs> Tamam gelirim hadi ya, yapayım.
Yatak işi
Aynen şurada bulaşıklarım duruyor. Şurada süt kaynattığım tencerem duruyor. Bulaşık makinesi boş değil. Bugün onu arkadaşlar ilaçlarını koyduk. İşte deterjanlarını.
Temizlik.
Makinemi ayda bir veya 2 ayda bir arkadaşlar boş çalıştırıyorum. Burada <laughs> evet markası da boş.
Boş çalıştırıyor.
Şeyler arkadaşlar, makine deterjanları satılıyor.
Temizleyici içinden aynen.
Ha, içi temizlensin, kireç olmasın, tutmasın.
Ya.
Yağ, kireç daha uzun ömürlü kullanabilmek için. O yüzden şimdi dedim ki ne bugün boş çalıştırayım onu.
Türkiye'de de var.
Hı,
Türkiye'de de aldıydık ya.
evet, bulaşıkları sonra yerleştiririm dedim. Yeter ki şey olsun, hani makinem yıkansın. Onunla beraber çamaşır makinesini de yaptık öyle. Değil mi bu?
Aynen, çamaşır makinesini de ona da ilaç attık. Olmazsa sirkeyle karbonat da atabilirsin.
Karbonat diyorlar ama hiç yapmadım.
Sirke attık. Çok attık.
Biraz sirke koydum evet bugün ilk defa.
Karbonat atanlar da var.
Bir gidip bakayım mı?
Bak.
Bir bakayım içindeki su bakalım ne renk çamaşır makinesinin.
Siyahlaşmıştır.
Değil mi? Hadi ben bir gidip bakıp geleyim.
Sen bir koş.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi makine şu an boş çalışıyor. Markası Miele. Ama içinde su köpüklü olduğu için gerçi şöyle gözüküyor. Şöyle bir boşuna çalıştıralım dedik güzelce. Bunun kazanı da güzel yıkansın, şu lastikler pırıl pırıl olsun. Bunlar bizim emektarlarımız. Bunlara iyi bakmamız lazım. Çünkü bir de çok pahalı arkadaşlar. Bunları böyle bakmazsak, temizlemezsek çabuk bozuluyorlar. Daha uzun ömürlü olması için de böyle deterjanlarla temizlememiz lazım.
Evet, etleri güzel kestik değil mi bu?
İnce ince kestik işte.
Aynen.
Elimizden geldiği kadar.
Aynen. Ben de yardım ettim.
Ne kesme diyorlardı buna?
Jülyen, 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 Jülyen.
Değil ama Cilyon'dan daha aynen daha ince kestik.
Evet, bayağı bir inceydi. Şöyle. <laughs> Solucan gibi.
Heh. Ne yaptık? İki diş sarımsak.
Sarımsak.
Birazcık
Biraz değil bu. Yağı bence bol koy.
tavaya da koyuyoruz ya, o yüzden.
Aha. Bol koy.
Evet.
Dediğim gibi tavaya da koyduğumuz için bence hiçbir şey olmaz. Koy koy.
Yeter yeter. Karışsın.
Tamam.
Neyse, sen hatırını kıracağıma biraz daha yağ koyarım.
Allah razı olsun.
Sonra diyecek niye yağ koymadın? Soya sosu.
Onu bir gösterelim. Fazla bir yere koy bu.
Tamam. Bu kadar fazla değil.
Gösteremiyorum. Ha. Tamam.
Soya sosunu fazla koymadım.
<laughs> O neydi? <laughs> Hatır için mi o da?
O da hatır için
O acıyı da bir göster. Etin üstüne şey yap.
göstereyim de açabilirsin ağzını şunun.
Hı. Çevir.
Acı sos.
Evet.
Türkiye'de de satılıyor. Hepsi satılıyor bunlar.
Hot chili sos yazıyor.
Fazla değil.
Bayağı bir acı ama arkadaşlar. Ama şey öyle kötü acı değil.
O kadar kötü acı değil. Tatlı acı.
Süs biberinin acısı gibi bu.
Aynen. Şu kadarcık da toz biber. Tamam.
Tuz.
Tuz atmıyorum.
Kekik.
Nein. Tuz, şeker.
O artık damak zevkine mi kalmış yoksa atı
Damak zevkine kalmış şey. Tuz atarsam eti sertleştirir. Pişerken atıyorum ben.
ya da sos. Ha, anladım.
Aynen, sosu zaten bunu şimdi biraz tuzlu. Soya attım diye.
Evet.
O yüzden atmıyorum. Karabiber yerken atabilirsiniz. Ya da az zevkine bağlı bir şey.
Ya da şimdi beklediği için karartabilir değil mi karabiber?
O da var. O yüzden atmadım.
Sanki bak o sos az oldu bu. Et.
Nein, nein.
Bilmiyorum, et çok ya.
Tabii şey yemedik yine.
Sıkmadan eti güzelce harmanlıyoruz. Değil mi? Ha bak sarımsaklar burada.
Aynı ondan sonra alacağım tabii, öyle böyle yapıyorum ya. Sarımsaklar her yere bak, rengi yeni yeni geliyor.
Evet. Kırmızı oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Daha sonra bunu bir gün bekleteceğim. Etler ince ince doğrandı. Bir de işte bunu pişirmeden evvel gene bir karıştıracağız. Her yerine sos bulaşsın yedikten diye dinlendikten sonra.
Peki şart mı bir gün beklemesi? Hemen mesela canım istedi, yapmak istiyorum.
Yap, şimdi yap, 1-2 saat sonra ye.
Hı hı.
Olur, niye olmasın?
Ama bizim vaktimiz olduğu için biz bir gün bekletiyoruz.
Bekletiyoruz.
Hı. Çünkü çocuklar, herkes çalışıyor arkadaşlar. Anca yarın müsaitiz. Yarın hepimiz evdeyiz, toplanıyoruz.
Evet.
O yüzden o güne denk getirdik. Öyle toparlayayım ben cümleyi. Tamam.
O da var. Tamam.
Şimdi bunu biz folyeleyeceğiz. İyice İbo devam etsin harmanlamaya.
Tabii.
Bunu böyle kapatacağız ağzını Frischhalte yani streç filmle.
Streç foil. Aynen.
Ondan sonra soğuk yerde, değil mi?
Sıcacık yağ.
Soğuk yerde muhafaza edeceğiz. Zaten kış ayı balkona bile koyabiliriz ama ben buzdolabına koyacağım. Eti riske atmak istemiyorum.
Tamam, bu kadar da.
Tamam, hadi bakalım dinlensin o. Yeni ertesi günden selamünaleyküm arkadaşlar.
Bismillah.
Etin hepsini attın İbo.
Hı.
Arkadaşlar bu tencereyi yeni aldım ben. Hepsi sığar diye, hani tavalarım küçüktü. Bu bayağı bir büyük. Bir kere de pişirelim istedik.
O da senin olsun. Hı.
Oldu değil mi? Olur o. Zaten hiç aynen.
Olur olur olur. Hepsini çeke çeke olur o.
Hiç karıştırmayalım. Ufak ufak.
Ben de bu kadar da.
Evet, yağ falan koymadık arkadaşlar. Çünkü içinde soslarken, harmanlarken yağı vardı.
Kendi yağısı var.
Şimdi burada da ekmekleri keseceğiz. Şöyle bir pidemiz var. Bunları İbo tosta koyalım diyor ama ben fırınlayalım diyorum. İkide bir uğraşmayalım. Bunları da hazır edelim.
Aynen.
Fırınlayalım değil mi? İbo konsantre oldu.
Kim o?
Sen.
Yok.
Büyük değil değil mi o?
Biraz büyük geldi. Ha, kestin mi bunları?
Kestim ha. Ben o zaman fırını boşaltayım mı?
Boşalt.
Olur. Şeye soğana neydi? Sumak atalım mı?
Tabi atacaksın. Sumağı tadını veriyor onu.
Sumak başka. Biraz limon sıkalım ona. Değil mi?
Sumak ekşi birazcık. Tadımlık.
Öyle mi? Yeter mi?
Yeter yeter.
Domateslere ne koyacağım? Hiçbir şey değil mi?
Tuz, başka bir şey değil.
Sivri biber istiyor mu? Sivri acı, acı ama biberler.
Közlenmiş mi nane?
Aa. Ya da turşu mu çıkarsak?
Turşu olabilir biraz. Bizim komşuya da veririz turşu.
Ya?
Hı.
Yerler mi?
Oo, bizim Afganlı komşu onlar da turşu yapıyor.
Dur bir yanına geleyim.
Gel, ben buradayım.
Salatalar bitti. Heh.
Bir karıştırıyorum bunu. Alt üst yapıyorum.
Bizim Afganlı komşu turşu yapıyor da onların çok acı oluyor.
Olsun, onlar acı yiyor. Bizim turşu da acı zaten.
Evet. Tencere nasıl? Sen tencereden hayır haber ver.
İki kulübü var burada.
<laughs> İki kulbu var.
Çelik.
Kocaman ama bu ya.
Hı, o.
Al. Aldığıma değdi. Ben yapıştırır diye korkuyorum ya, bakalım.
Nein, nein, nein. Niye yapıştırsın?
Ne bileyim ben.
En güzeli. Heh, kusura bakma, kirlettik.
Yok yok, ben silerim. Sen kirlet, ben buraları temizlerim bu.
Tamam.
Sorun değil.
Ben kirleteyim, sen temizle.
İyi, tamam.
Sumağımızı yaptık. Zeytin.
Başka da bir şey kalmadı.
Tamam. Biraz turşu koyarız. Tamam.
Hı hı. Bu sanki
Hı.
Yemek.
Evet, oluyor oğlum.
hazırlanıyor oğlum.
Söyle.
Sanki bu kameranın ayarını da oynadın ya. Çok koyu.
Ben oynamadım.
Yok, koyu gösteriyor, bilmiyorum.
Sen çekimden sonra nasıl ona bak. Mühim olan o. Yeter.
Evet, yeter. Hani komşuya da koy o bize.
Ha tamam.
Öbür tabak onların. Ha. Turşum da az kaldı ama var daha. Böyle minik minik yaptım arkadaşlar. Şükür var turşu. Azıcık da suyundan koyalım İbo. Olur mu? Eti karıştırayım mı?
Arzum bilir.
Aa, daha bunun sosu olacak İbo.
Hı.
Salça sosu yapmadık.
Bak şu kadar bir bayağı bir salça atıyor.
Çok değil mi?
Nine.
<laughs> O nasıl bir naimdi?
Nine.
Bir de biber salçası.
Bir de salça biber koyacağım.
Aynen. Türkiye'den gelen.
Bu acıydı değil mi?
Evet, acı. Bir de çok tuzlu. Yeteri bu.
Bu kadar da ondan.
Aha, onun tuzu da var çünkü.
Tuz zaten koymayacağım.
O kaşığı çıkar istiyorsan bununla karıştır.
Karıştıracağım. Biraz da kekik.
Evet, olabilir.
Tadımlık.
Aha. Karabiber ete koymadık çünkü.
Nine, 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 nine. Sadece şunu atacağım birazcık kekik. Hatta suyunu attıktan sonra doldurduk. Tamam, fazla değil.
Hı hı.
Tuz zaten atmıyoruz çünkü tuzlu.
Normalde tereyağı konuluyor buna.
Evet.
Ben tereyağı koymuyorum.
Sıvı yağ.
Biraz sıvı yağ.
Ama keşke ocağı yaksaydım. Bir de su değil mi?
Ocağı yakarım da su lazım.
Tamam. Keşke su ısıtsaydım ben.
Bu tarafta mı yapayım, arka ocak mı lazım?
Yo, ön daha iyi. Karıştırman rahat olur. Öbür tarafa uzanamazsın.
Çok erken mi olacak?
Böyle, o zaman arkaya koy. Önce erit bunu. Yeter mi bu?
Hı. Dur bir bakayım da ona göre.
Hı. Erit, arkaya koy. Kendi kendine olsun o zaman o. Karıştırma istiyorsun İbo. Sıcağı gördü mü kendi eriyor. Yani. Bence. Ama yine aç onun altını.
Hı.
Geç kalmayalım. Bir de ekmeklere bakalım ne yaptı ekmekler.
Su bile az gelmiş olabilir.
Fırında. Su az, bence de az. Aa, şunun içinde var azıcık.
Çünkü koyulaşıyor kaynadıkça bu.
Esasında ne patatesi ya?
Pilav.
Domates püresi koyuyorduk biz herhalde İbo.
Neye?
Ona.
Yo, hiçbir şey koymuyorduk.
Domates hani pizzaya koyuyoruz ya. Ha?
Hiç koymuyorum. Sade salça.
Öyle mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Yani sade salça koyuyor.
Evet, birazcık da yoğurt çıkaralım. Ev yoğurdu. Kendi mayaladığım.
Sarımsak atsan da olur. Ömer seviyor.
Neyin içine?
Yoğurdu.
Yapayım mı sarımsak?
Ömer'e sor, o istiyor, seviyor.
Sorayım bir.
Etimiz pişti.
Ellerine sağlık.
Afiyet şeker lokum olsun derim. Şifa olsun.
Ama amin inşallah İbrahim. Bir de bak, sosu var. Çok güzel değil mi? Yağı.
Tavada sosu rengi duruyor.
Hı hı. İşte ben dün yağı o yüzden böyle çok koy dedim, biliyor musun?
Evet. Ne demişler? Kara sözünü dinleyeceksin.
Aynen. Şimdi önce kuru ekmekleri fırından çıkardık arkadaşlar.
Aynen. Böyle biraz et.
Şimdi yani yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Bu tabak komşumun. Burada bir Afganlı komşum var. Ara ara videolarda bahsediyorum. Onun tabakları, tepsileri bendeydi. Şimdi ilk önce ona yapalım dedik.
Aynen.
İlk önce ona yapalım. Ondan sonra biz yeriz, değil mi? Sosunu da koy. Oo, sosu bayağı fokurduyor, görüyor musun?
Kaynasın sıcak sıcak.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, sen bu işi biliyorsun.
Benim babam lokantacıydı.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Bu kadar.
Aa, yoğurt.
Yoğurt koyacağız canım.
Evet, bir de yoğurt koyalım üzerine.
Yoğurdum nerede?
Dur hemen geliyorum. Balkona bak anne, var mı içeceğimiz? İbo etleri valla bol kebap gidiyor.
Ne yapayım?
<laughs> İçinde kalan et neyse, bereketi içindedir.
Aminle.
Daha bir tabak daha yapacaksın.
Ona da böyle.
Hadi yap bakalım. Bu tabak kiminse şanslı diyelim. <laughs>
Niye? Ha, kazan dibi mi diyorlardı?
Kazan dibi en sonu sana kaldı. Şey sana, bu senin İbo nasibin, evet.
Benim işte.
Şimdi sosunu koyacaksın değil mi?
Ya.
Arkadaşlar tencere yapıştırmadı.
Niye yapıştırsın? Ne?
Çok yorum alıyorum İbo, tencerelerin tavaların yapıştırıyor mu diye. Bu tencerem de yeni ya. İlk defa kullandım.
Biraz da koyayım mı?
Yıkadım. Yeter.
Ja, ich weiß, das ist viel Aber
Tamam. Hüseyin sen salça sosu istiyor mu?
Anam niye koy?
ja.
Evet, Hüseyin de istiyor. Ver onu da ona.
Mach mal für die Leute. Ich finde die am Start.
Demek ki evde İskender de oluyor değil mi bu?
Niye olmasın?
Ja, bist du alleine da oder was?
Mutfakta çareler.
Mutfakta çareler bitmez.
Ja, jetzt hat sich reingeschissen haben, ne?
Hadi bakalım sofraya geçelim. Evet arkadaşlar, çok şükür soframıza geçtik. Yemeklerimiz hazır. Yoğurtlarımız, şöyle soğan, turşu vesaire.
Bu tarafta da dinlesin o zaman tarafına.
Ömer de içeceklerimizi dolduruyor. Rabbime şükürler olsun. Bugün de hep beraberiz. Çoluk çocuk sofradayız. Ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar. İnşallah sizlere fikir amaçlı bir video olmuştur.
Acı mı?
Sizler de evlerinizde yapabilirsiniz. Kolay İskender. Ekmekler de kıtır kıtır oldu. Çok güzel oldu.
Uyku mu? Hı?
Bitti değil mi bu? Tamam.
Süper.
Arkadaşlar.
5 yıldız 10 numara oldu.
Aa, 5 yıldız 10 numara.
<laughs>
Hadi bakalım Ömer.
Ist das unangenehm?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.